Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu vel mağfiretü. KÂBE-İ MUAZZAMA'da bugün de görevlerimizi eda ettik. Artık otelimize doğru yavaş yavaş ilerlerken hafta sonuna ve cuma gecesinin yoğunluğu nedeniyle KÂBE-İ MUAZZAMA'da çevreden, Suudi Arabistan'ın köylerinden gelenler de yoğunluk oluşturduğu için birçok kapı giriş barikatlarla kapanıyor, kapatılıyor. Fakat az önce giriş yaptığım bölüm gibi tek taraflı girişe müsaade ettikleri, anlam veremediğimiz, insanları böyle ısrarla belirli noktalara yönlendirdikleri de oluyor. Enteresan uygulamalar tabii bize tuhaf geliyor. Onların da işlevsel açıdan düzen sağlama adına elbette bildikleri bir şeyler vardır. Ama çoğu zaman da insanlara böyle gereksiz olduğuna inandığımız tuhaf uygulamalar gerçekleştirilebiliyor. Az önce gördüğünüz gibi pek çok kişi bu kalabalıkta hem giriş hem çıkış yapmaya çalışırken ben açık bulduğum bir noktadan giriş yaparak çok rahat bir şekilde videomu çekip sizlere aktarma şansı buldum. Burada tabii ki olmazsa olmaz kurallara uymak gerekiyor. Sonuçta bu ülkede umre görevini yapsanız da yabancı uyruklu bir vatandaşsınız. Kuralları koyanlar belli, uygulayanlar belli. Onun için çok daha fazla uzatmadan bizlere de, buraya gelenlere de kurallara uyma gerektiğini bir kez daha altını çizelim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. KÂBE-İ Muazzama'dan, Mekke-i Mükerreme'den hayırlı cuma geceleri, hayırlı cumalar tüm eş, dost ve takipçilerimize. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh vel mağfiretü.
Mana Mbak Diana ada nggak? Dia नीचे वाला है ना?